Gençler merhabalar. İsmet Hoca ile TYT Kimya denemelerine devam ediyoruz. Deneme sınavı 6. Birinci sorumuz ametaller ile ilgili verilen ifadelerden, yargılardan hangileri doğrudur? Birinci ifadede ne demişiz? Bileşiklerinde sadece artı değerli kalırlar. Hayır, ametaller bileşiklerinde hem artı hem de eksi değerli kalabilirler. Ametallerin özelliği neydi? Oksitleri asit özelliği gösterirdi. İkinci ifademiz doğru. Oda koşullarında hepsi gazdır. Arkadaşlar oda koşullarında hem katı hem sıvı hem de gaz hallerinde olanlar var. Örneğin 7A grubunu alalım. 7A grubu ametalde halojenler diyorduk. 7A grubunun ilk iki elementi kimdi? Flor ve klor. Flor ve klorumuz neydi arkadaşlar? Gazdı. Ardından bromumuz vardı, sıvı. Ardından iyotumuz vardı, katı. Yani oda sıcaklığında <clears throat> katı olan da sıvı olan da gaz olan da var. Hepsi gazdır dersek yanlış olur. Gelelim ikinci sorumuza sevgili gençler. İkinci sorumuzda <coughs> ne demişiz? CCl4 karbon tetraklorür sıvısı içerisine aşağıda verilen maddelerden hangisi atılırsa dipol indüklenmiş dipol etkileşimi olur. Arkadaşlar kime biz dipol diyorduk? Polar moleküllere. İndüklenmiş dipol kimdi arkadaşlar? Apolar moleküldü. Hangi sıvı verilmiş bize? Karbon tetraklorür. Karbon tetraklorür iki farklı ametalden oluşur. Atom sayısı burada 5'tir. Bu yüzden merkezi atomuna bakarız. Bir bileşikte merkezi atom kimdir? Atom sayısı az olan karbondan 1, klordan 4. O zaman merkezi atomumuz karbondur. Proton sayısı 6. Bunun elektron dizilimini yaparsam değerlik elektron sayısı kaç olur? 4. Değerlik elektron sayısından faydalanıp Lewis yapısını çizdiğim zaman etrafında 4 tane tekli bağ olur. Ortaklanmamış elektron çifti olmadığı için bu molekülümüz nedir? Apolar moleküldür. Yani indüklenmiş dipoldür. İndüklenmiş dipol. O zaman bizim indüklenmiş dipolümüz kimdir? Karbon tetraklorür. Biz neyi bulacağız? Polar molekülü. Dipolu bulacağız ki etkileşimimiz dipol indüklenmiş dipol olsun. Birinci Adana şıkkına bakalım. Mg artı 2 artı ve eksi yüklü taneciklere biz ne diyorduk? İyon. Bunun karbon tetraklorür ile yapacağı etkileşim ne olur? İyon indüklenmiş dipol olur. Bursa şıkkına bakıyorum. Hi hidrojen iyodür bileşiği verilmiş. İki atomdan oluşan bileşiklerde biz ne yaparız? Atom türüne. Atom türleri farklıysa molekülümüz nedir? Polar. Polara biz ne diyorduk? Dipol. O zaman hidrojen iyodür ile karbon tetraklorür arasında oluşan bileşik ne olacaktır? Dipol indüklenmiş dipol olacak. Yani cevap şıkkımız Bursa olur.
Canlar gelelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuza bakalım. Burada bakır katısı sülfürik asit içerisine atılmış bir tepkime gerçekleşmiş. Soruda ne diyor? Tepkimesi ile ilgili aşağıda bazı öğrencilerin yaptığı yorumlar aşağıdaki gibidir. Buna göre öğrencilerden hangisinin yaptığı yorum doğrudur? Yorumlara böyle kaba taslak baktığımız zaman tepkime denkleştirilen bir tepkime ile alakalı ifadeler var. O zaman biz bu tepkimemizi denkleştirelim. Bu tepkimemizi denkleştirirken biz ne yapıyorduk? Atom türü ve sayısına bakıyorduk. Burada bakırımızdan kaç tane var? Bir. Burada da bir tane. O zaman bakırın katsayısına dokunmayacağız. Ama kükürde bakınız arkadaşlarım. Bir kükürdümüz burada, bir kükürt burada. Ürünlerde iki kükürt varken girenlerde bir kükürt var. Atom sayısı eşit mi? Değil. Eşitlemek için biz bileşiğin katsayısına 2 dedik. 2 dediğimiz zaman bakalım ardından 4 hidrojen oldu. Ürünlerde 2 hidrojen. Bunun katsayısına da 2 dedik. Şimdi bakalım. Burada bir bakır, bir bakır, 4 hidrojen, 4 hidrojen, 2 kükürt, 2 kükürt, 8 oksijen. 4'ü burada, 2'si burada, 2 de burada 8 yaptı. O zaman tepkimemiz yeni denkleşti. Ahmet ne demiş? Denkleştirilmiş bir tepkime, denkleşmiş bir tepkimedir. Ahmet'in ifadesi yanlış. Denkleşmiş bir tepkime değil, yeni denkleştirdik. Cengiz en küçük tam sayılarla denkleştirilirse suyun katsayısı 3 olur. Burada bakırın katsayısı 1 olduğu için bu en küçük katsayılarla denkleştirilmiş hal. Burada suyun katsayısı kaç çıktı? 2. 3 olmaz, 2 olur. Ömer en küçük tam sayılarla denkleştirilince SO2'nin katsayısı 2 olur. Hayır, SO2'nin katsayısı kaç? 1. Herhangi bir katsayı yazmadık. Mustafa en küçük tam sayılarıyla denkleştirilince H2SO4'ün katsayısı 2 olur ki bu yargı ne oldu? Doğru oldu. O zaman Mustafa'nın kullandığı ifade doğrudur. Cevabımız Denizli olur. Canlar gelelim başka bir sorumuza. Dördüncü soru. Dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü sorumuzda ne demişiz? Maddenin en düzensiz hali. Sevgili canlar, maddenin en düzensiz hali kimdi? Gazdı. O zaman maddenin en düzensiz hali gazdır. Birinci ifademiz doğru. Tanecikler arası sadece titreşim, öteleme hareketi yapar. Hayır arkadaşlar, gazlar titreşim, öteleme ve dönme hareketi yaparlar. Ama gazlardan soy gaz tek atomlu olduğu için sadece öteleme hareketi yapar. Bu yargı yanlıştır. Sıkıştırılamazlar. Hayır, gaz tanecikleri arasında büyük boşluk olduğu için gazlar sıkıştırılabilir ve genleşirler. Gelelim. O zaman cevabımız ne oldu? 1 ve 3'ümüz oldu. Bakalım arkadaşlarım.
Yani pardon, özür dilerim. Üçüncü ifadede sıkıştırılamaz demişiz. Sıkıştırılabilir. O zaman cevabımız ne oldu? Adana ile yalnız 1 oldu. Gelelim sevgili canlar 5. sorumuza. 5. sorumuzda ne demişiz? X tuzu ile hazırlanan 3 sulu çözelti aşağıdaki gibidir. Bu çözeltilerin aynı ortamda kaynama sıcaklıklarını büyükten küçüğe doğru sıralayın. Arkadaşlar sıvılar içerisi sıvının kaynama sıcaklığına etki eden faktörlerden biri de safsızlıktır. Safsızlık neydi? Sıvı içerisinde çözünen katı miktarı arttıkça kaynama sıcaklığı artar. Şimdi bakıyoruz. Sıvımız su, su, su. Çözünen X tuzu, X tuzu, X tuzu. <coughs> Çözünenin biz çözücünün suyun miktarlarını eşitlediğimiz zaman ne olacaktır? Kimde daha çok madde çözülmüşse onun kaynama sıcaklığı daha büyük olacaktır. Şimdi biz üçünde de suyun miktarını 100 alırsak, birincide 100 aldığımda tuz miktarı kaç çıktı? 18. İkinciyi de su miktarını 100 yapmak için 2 ile genişlettiğim zaman tuz miktarı kaç olur? 30. Üçüncüyü 5 ile genişlettiğim zaman su miktarı 100 eder. O zaman tuz miktarı kaç gram eder? 45 gram. Su miktarları eşitken en fazla tuzu kim çözdü? 3. O zaman üçüncünün aynı ortamda kaynama sıcaklığı en büyüktür. Sonra 2, sonra 1. Bunu veren ifade nerede? Edirne'de. O zaman doğru cevabımız ne olur canlar? Edirne olur. Sevgili canlar gelelim 6. sorumuza. 1 mol sodyum hidroksit bazının aşağıda verilen asitlerle yeteri miktarı ile artan tepkimesinden hangileri sonucunda 1 mol tuz oluşur? Arkadaşlar gelin. Sodyum hidroksit ile tepkimesini aldığımız zaman biz ne yapıyorduk? Hidrojen ve hidroksit sayılarını eşitliyorduk. Hidrojen ve hidroksit sayıları eşit değilse eşitleyecektik. Eşitse sıkıntı yok ama burada eşit değil. 2 hidrojen 1 hidroksit. O zaman ne olacak? 2 sodyum hidroksitin katsayısını 2 alacağız. Sodyum hidroksitin katsayısını 2 aldığımız zaman bu ne demek? 1 mol asit 2 mol bazla tepkimesinden oluşacak olan tuz 1 moldur. Ama bizde kaç mol sodyum hidroksiti vermiş? 1 mol. Bu yüzden 1 mol sodyum hidroksitle biz 1 mol tuz elde edemeyeceğiz. İkinciye bakalım. HCl sodyum hidroksit. İkisinde de hidrojen ve hidroksit sayıları eşit. O zaman buradan sodyum klorür tuzu ve su oluşur. Burada dikkat edin, katsayısı 1. 1 mol bu, 1 mol bu. 1 mol sodyum hidroksit kullanıldığında ne olacak? 1 mol tuz oluşacak. O zaman bu ifademiz doğru.
<coughs> Gelelim üçüncü ifadeye. H3PO4 ve sodyum hidroksit. Tepkimeye aldığımız zaman hidrojen ve hidroksit sayılarını eşitleyebilmek için sodyum hidroksitin katsayısını kaç almamız lazım? 3. 3 alırsak yani 1 mol fosforik asitle 3 mol sodyum hidroksitin tepkimesinden 1 mol tuz oluşur. Ama bizim kaç mol sodyum hidroksitimiz var? 1 mol. O zaman 1 mol ile biz 1 mol tuz elde edemeyeceğiz. Gelelim deneme sınavımızın son sorusuna sevgili canlar. Son soruda ne demişiz? Kaynağından elde edildiği gibi kullanılan maddelerle ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi birinci yargıya bakıyoruz. Doğal gıdadır. Arkadaşlar kaynağından elde edildiği gibi kullanılan maddeler zaten doğal gıdaların tanımıdır. O zaman bu bir hazır gıda değildir. Koruyucu ve emülsiyonlaştırıcı kimlerde kullanılır arkadaşlar? Hazır gıdalarda, doğal gıdalarda biz kullanmayız. Cevabımız ne oldu? 2 ve 3 yanlış oldu. Yalnız bir doğru oldu. O zaman cevap A olur. Sevgili canlar, denememiz burada bitti. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ama hatırlatmamı yapmadan kapatmıyorum. Lütfen abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Teşekkür ediyorum hepinize. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.